Cenab-ı Hak nedir? Bize şah damarımızdan daha yakındır. Şimdi hani güneşe bakıyoruz, güneş bize göre hani sanki çok yakınmış gibi geliyor. Yani birazcık uçakla çıksak içine gireceğiz gibi. Ama 8 milyon kilometre ötede yani. Değil mi? Hakikaten çok uzak yani. Onun için insan şimdi o güneşe bakıp da bu yakınlığından dolayı ona zarar verebilirim veya bir şey yapabilirim dese boşuna. Değil mi? Ya halbuki nihayetsiz uzak yani. Allah'la kul arasında da böyle kurp ve buğut var. Cenab-ı Hak kuluna şah damarından daha yakındır. Ama Allah'la bizim aramızda ne var? 70 bin perde tabir ediliyor. Nurani ve zulmani perdeler var. Hiçbir şekilde Cenab-ı Hak dilemeden ne yapamayız? Yaklaşamayız yani. Kul bu tarzda yakınlıkla uzaklıktan dolayı bazı şeyleri karıştırıyor yani. Neyi mesela? Adam bakıyor ki ölüm o kadar uzak görünüyor ki. Ya ben niye ölümden korkmam diyor. Ama ölüm geldi miydi de? Ya tir tir titriyor ya. Şeytan insanı bazen bu şekilde aldatıyor yani. Ölüm çok uzak gözüküyor. Halbuki belki de bir an kadar yakın. Hadislerde var değil mi? 70 defa Azrail Aleyhisselam şöyle bir teğet geçermiş yani insandan. Her insandan yani. Ölüm bize her gün 70 defa en az o kadar yakın yani. İnsan o şekilde ne yapıyor? Uzak görerek işte cehennem bana tesir edemez gibi. Ahiret daha çok var gibi. Ya diyorlar ya hani 40 yaşında başlayacağız. İleride yaparsın. Daha çok gençsin. Halbuki ölüm bize zannettiğimiz gibi uzak değil. Cenab-ı Hak istediği an değil mi? Belki de hemen yani. Belki de yarın. Belki diyor ya yarından da yakın. Ya insanın nefis böyle ne yapıyor? Kandırıyor. Mükafat zamanında ne yapıyor? Keşke ben de böyle yapaydım, böyle olaydım. Ahirete gidince değil mi? O Cenab-ı Hak bazı şeyleri kullara gösterecek. Sen eğer dikkat etseydin, harama helale dikkat etseydin, beni dinleseydin bunlar senindi. Ama sen ne yaptın? Tersini yaptın. Hepsini geri alıyor. Bu tarzda şeyler tabir ediliyor, tarif ediliyor değil mi? İnsan en çok yıkan şeylerden biri de oymuş yani, değil mi? Onları kaybetmek yani. Ya onun için pişman olmadan evvel, öldükten sonra pişman olmadan evvel şu dünya hayatındayken pişman olup ne yapmak? Günahları terk edip ibadetlere sarılmak lazım. Dört elle yani. Nasıl ki dünyaya dört elle sarılıyoruz. Bütün kuvvetimizle sarılıyoruz. Ahirete ben öyle diyorum. Yani bir insan üniversite imtihanını kazanmak istediği kadar Allah'ın rızasını kazanmak istese, ticarette 50 milyon kazanıyorsa 100 kazanmak istediği kadar ahiretinde böyle cenneti kazanmak istese, Çok fark eder. Şöyle her gün saatlerce ben dünyaya çalışıyorum. Ayda bilmem 8'de çarptım mıydı işte 40'ar saatten 40, 80, 120, 160 saat dünyaya çalışıyor. Bir ayda ahirete 160 saat çalışın bakayım ne oluyor? Namazlar harici. Şöyle birazcık Kur'an-ı Kerim'le meşgul olun. Bir ay 160 saat. 160 da olmaz. 50 saat çalışın. Kur'an-ı Kerim okuyun. Allah benden ne istiyor? Değil mi? Sahabeler ne yapmışlar? Peygamberimiz bizim için bugünlere gelebilmesi için İslam'ın nelere katlanmış, değil mi? Ben neler yapabilirim? Bunları okuyun. Ya öyle. O zaman.